Başörtüsü farz mı? Başörtüsü takmayan hanım kardeşlerimizin ya da başörtüsü takmak istese de işte çevrenin etkisiyle takamayan veya bazı baskılarla başörtüsü taktırılmayan hanım kardeşlerimizin bu noktada çok yoğun sorusu var. Benim kanaatimi merak ediyorlar. Ben de yani bu konu öyle kanaat belirleyecek bir konu değil. Düşüncem doğrudan vahyin söylediği şekildedir. Ona göre ta ilk insan neslinden itibaren aslında bu konunun peygamberlik sisteminin, yani vahyin önemsediği konulardan biri olduğu düşüncesindeyim. Hazreti Adem ve Hazreti Havva üzerinden, hani belki isim vermeyelim ama ilk insan nesli diyebiliriz. İlk insan nesli ile alakalı hani o cennetten çıkartılma meselesinin yoğunlukla ele alındığı Kur'an-ı Kerim'deki o pasajların birinde Araf suresinin 26. ayetinde, hatta 26. ayetinden biraz daha öncesinde de 20. ayetinde, 21. 22. ayetlerinde de konuya dolaylı temasın olduğunu beyan edeyim. Fakat en net şekilde 26. ayette Allahu Teala buyuruyor ki: Ya beni Adem, ey Adem oğulları, kad enzelna aleyküm libasen, biz size işte libas indirdik. Libas örtü demek, yani örtü indirdik, yani örtü kullanımını öğrettik demek bu. Muhtemelen örtü başka gezegenlerden gelmiş değil. Tıpkı demirle ilgili de kullanıyor bunu enzele fiilini. Yani ikram etmek, nüzül, nezele, enzele, nezzele kelimelerinin kök anlamları içerisinde ikram etmek manası da var. Yani bu bir ikram, bu bir iyilik, aslında bu bir nimet. Örtü kullanımını öğretmiş olmak bir nimettir. Bunu size öğrettik, nimet olarak verdik. Yuvari sevatikum ve rişa. Bir taraftan avret yerlerinizi örtsün, bir taraftan da süslenmek, yani insanın yani güzel durması anlamında, başkalarına süslü görünmek için değil, yani kendine, evine, ailesine, işte eşine, mahrem insanlara Güzel görünmek için de bu elbise insanın çıplaklığını örten bir dış araç olarak duruyor. Ama bu ayette bu dış örtünmenin esasında tam anlamıyla bir mana verebilmesi için libasut takva diye bir kavram var aynı ayette. Yani Araf suresi 26. ayette libasut takva. Allahu Teala işte buyuruyor ki size bunu nimet olarak verdik bu elbiseyi. Fakat takva elbisesi asıl hayırlı olan odur. Şimdi tabi bu asıl hayırlı olan odur deyince ister istemez sanki şöyle bir anlayış meydana geliyor. Yani asıl önemli olan odur, bu önemli değildir filan. Hayır, böyle değil. Bu dışarıdan anlatılan şeyin daha anlamlı olabilmesi, yani biraz da ibadete dönüşmesi, bir ilahi emri yerine getirmenin huzur verici unsurunun devreye girmesi için takva elbisesi, yani sorumluluk bilinci, Allah'ın bir emrine insanın boyun eğmesi anlamındaki bir duyarlılık, bir sorumluluk elbet daha hayırlı olan budur. Yani başörtüsü veya vücudu örten giysi her neyse bu cesetse diyelim ki takva elbisesi bunun ruhudur. Biri işin şeklini, biri de işin ruhunu ortaya koyar. Hani ben buna ara ara kaporta ve motor göndermesi yapıyorum. Tabii kaporta önemlidir ama motor daha önemlidir. Yani kalbi, inançla alakalı kısmı. İnançla alakalı kısmı sadece kalpte durursa bu yetmez. Bunun davranışla ortaya konulması lazım. Yani namaz kılmak iyidir demek yetmiyor. İşte onu kılmak lazım. Kimse yemek hayal ederken doymadığı gibi herhangi bir ilahi emrin yapılması gerektiğini sadece hayal etmek o işi yapmak anlamına gelmiyor. Onun için libas-ı takva aslında bütün ibadetlerin içini dolduran çok önemli bir unsurdur. Çok önemli bir noktadır. Bunun üzerinde en geçmiş tarih itibariyle bu ayeti hatırlasın isterim kardeşlerim. Daha doğrudan ayetler var. Nur suresi 30 ve 31. ayetler var. Tabi Nur suresinin sadece 30. 31. ayetini bu noktada söyleyerek 30. ayetteki mesajı ıskalıyoruz. Esasında 30. ayette Allahu Teala buyuruyor ki: Kullil müminine, müminlere söyle, yaguddu min absarihim, gözlerini kıssınlar, yani harama bakmasınlar ve yahfazu furucehum, ve namuslarını korusunlar. Bu onlar için elbette çok daha doğru, temiz bir tavırdır diyor. Şimdi bu Nur suresinden anlatılan ayetleri Nur suresinin birinci ayetini dikkate alarak anlamak gerekir. Çünkü Nur suresinin birinci ayetindeki cümleyi eğer ıskalarsak bu surenin devam eden ayetlerindeki hükümleri bunlar acaba farz mıdır değil midir noktasında yanlış bir değerlendirmeye tabi tutarız. Bakın surenin birinci ayetinde şöyle diyor Allahu Teala. Suretun enzelnaha, bu indirdiğimiz sure şöyle bir sure, yani sureyi anlatıyor. Ve faradnaha, o suredeki meseleleri farz kıldık. Faradnaha, bunları farz kıldık diyor. Ve enzelna fiha, bu surede fiha, bu surede indirdik ayatin beyinatin, apaçık hükümler, ayetler, mesajlar, lealleküm tezekkerun, gerçeği hatırlayasınız diye. Şimdi bakın bu birinci ayetteki bu feradnaha fiilini gördükten sonra artık zina ile ilgili meseleler geliyor. İftira ile alakalı meseleler, detaylar geliyor. Başkalarıyla alakalı işte böyle çirkin şeyleri yaymak, şahitlik yapmadan birinin öbürünün adına bir takım kanaatler geliştirmek, ne bileyim başkalarına iyilik yapmamaya yemin etmek gibi temiz insanların temiz insanlarla, pis olanların pislerle olması gerektiğine dair hükümler, kendimize ait olmayan evlere girmeden önce işte onlardan izin almak, selam vermek gibi bir sürü hüküm var. Bu Nur suresi zaten öyle hep hüküm suresidir. Bu surenin işte 30. ayetinde mümin erkeklere diyor ki Allahu Teala, gözlerinizi harama bakmaktan sakının. Bu şu demek. Demek ki birileri açık duruyordur. O zaman bakılmaması gereken bir pozisyon vardır. Bu örtünmeyle alakalı ilk hüküm aslında erkekleredir. Harama bakmayın diye. Gözlerini, yani örtünmede önce kadının örtünmesinden hep dem vurulur. Doğrudur bu, tabi örtünecek de örtünmenin ilk emri erkeğedir. Gözlerini ört diyor yani. Sen kendine hakim ol. Önce işin fedakarlık kalemi erkekten başlıyor. Namuslarını korusunlar. Bu böyle bir davranış onlar için elbette Daha düzgün bir davranıştır. Daha temiz bir davranıştır. Sonra mümin hanımlara da söyle, onlar da gözlerini harama bakmaktan kıssınlar. Onlar da namuslarını korusunlar. Zinetlerini açmasınlar. Kendiliğinden görünenler hariç ki bunun yüz, eller ve topuklardan aşağıya, uyluk kemiklerinden aşağıya ayaklar olduğu bilinir. Kendiliğinden görünenler bunlardır. Kendiliğinden görünen ifadesi başka bir şey, kendi özellikle göstermek başka bir şey yani. Özellikle göstermekten söz etmiyor Allahu Teala. İlla ma zahara minha, işte kendiliğinden görünen kısmından söz ediyor. Sonra vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne diye bir cümle var. Bu cümle işte örtüyle alakalı olan. Humur dediği şey hımarın çoğuludur. Hımar örtü demektir. Ama bu örtü başı örten şey demektir. Başı örten şey demektir. Hamr, içkiye hamr denmesinin sebebi de aklı örtmesinden dolayıdır. Aklı örttüğü için içkiye hamr denir. Akıl başta olur. Başla ilgili bir örtüden söz edilen ayette de humur kelimesi başı örten şey demektir. Şimdi deniyor ki efendim Allah o ayette saçları örtün demiyor, başınızı örtün diyor. Ben bunu anlamıyorum ya. Ya bu nasıl bir şey şimdi yani? Yani eldiven tak deyin deseniz bir adama, eldiven tak, eldivenleri bileklerine kadar uzat dese mesela bir adam. Siz şimdi bundan şunu anlar mısınız yani? Bileklere kadar ört diyor veya bilekleri de ört diyor. Bilekleri ört diyor. Parmakları ört demiyor. Ya bu anlaşılmaz yani. Buna ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Bu tür cümleleri hiç hoşuma gitmiyor bunlar yani. Bir insan tabii örtünmüyor olabilir. O kendi tercihidir. Yani insanlar hata yaparlar. Hepimizin hatası var. Hatta bir adamın yüzüne hatasını haykırmak bile belki o hatayı yapmaktan daha kötü bir şeydir yani. Alay etmek, hor hakir görmek, ne bileyim dalga geçmek filan, hatta soyutlamak, tecrid etmek, işte böyle şeyler, zanna göre hareket etmek, gıybet etmek, dedikodusunu yapmak filan, bunlar da haram, korkunç haramlar bunlar. Bu haramlar üzerinden bunlar hafife alacak bir şey söyleyecek halimiz yok. Yani örtünmüyor olabilir bir hanım kardeşimiz, hiç olmazsa yani örtünmeye gerek yok gibi böyle, hani bu Allah'ın emri kardeşim. Bu örtüyü diyor işte göğüslerine doğru salsınlar. Vel yadribne, vursunlar, salsınlar. Bi humurihinne, başlarını örttükleri şeyleri, ala cuyubihinne, işte bu göğüs ceplerine doğru, aşağıya doğru sarkıtsınlar diyor ayet. Gayet açık. Yani bundan şimdi Yani mesela doktora gidip sorsanız dese ki doktor size her gün duş alacaksın diye. Ben eminim hiç kimse sormaz yani duş alırken başımın şurasını yıkayayım mı? Yok kulağımın burasını yıkayayım mı? Elimin şurasını yıkayayım mı? Böyle bir şey sormaz insan yani. Bilir duş almak nedir? Herkes bilir. Bunun üzerinde başka izaha gerek yok. Yani başörtüsü bu başörtüsü değil de göğüs örtüsüdür filan. Onun için humur kelimesini kullanmazdı. Siyabihinne derdi, libasihinne derdi. Başka bir kelime kullanırdı. Bu başla alakalı bir kelime olduğu için başörtüsünün Allah'ın emri olduğunda inanın zerre kadar tereddüdüm yoktur. Zerre kadar bir tereddüt içerisinde değilim. Fakat şunu söyleyeyim. Hani böyle bir saçının bir tane teli görünürse işte bilmem kaç bin sene yanacak gibi işte şuradan bir tane göründü, şuradan iki tane göründü filan. Yani bunu böyle cehennemin işte kütüğü ilan etmenin bir manası yok. Kendiliğinden böyle kenarından görünüyorsa nihayetinde özellikle göstermek gibi bir dert yoksa mesele yok. Başörtüsü Allah'ın emridir ve hanım kardeşlerimizin bu emre itibar etmesi onların mümin olmasının elbette bir gereğidir. Ama buna rağmen inkar etmediği sürece takamayan insanlar da nihayet günahkardır. Onların takmamasına böyle hakaret içerikli bir tavır ortaya koymak da günahtır. Onları dışlamak da günahtır. Onlarla alay etmek de günahtır. İnkar etmediği sürece bunu yapmamak sahibini günahkar eder. Mesele bundan ibarettir. Ve başörtüsünün Allah'ın emri olduğunu, ilahi bir hüküm olduğunu. Çünkü surenin birinci ayetinin bile burada bizi bağladığını ve 31. ayetteki kalıbın da emir kalıbı olduğunu hem ayetin başındaki kul emrinin hem de vel yadribne kalıbının bir emir kalıbı olduğunu söyleyelim. İşte ne gerek var filan gibi sorular soruluyor. Müslüman olmak Allah'ın dediğine boyun bükmeyi gerektirir. Problem Allah dedi mi demedi mi? Allah demediyse Allah demiş gibi sunmayalım. Ama Allah dediyse Allah bunu niye dedi diye böyle az, küçük, dar bilgimizle haşa Allah'ın bilgisini sorgulamak doğru bir şey değildir. Biz bunun ne faydası olduğuna dair sonuçlar üzerinde kafa yorarız. Ama bunun Allah'ın emri olduğunda şahsen hiçbir tereddüdüm yoktur. Hiçbir en ufak bir tereddüt taşısam onu söylerdim. Hiç kimseden de çekinmezdim.